Merhaba arkadaşlar. Bugün size kar yağdı keki tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: hamuru için iki yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı un. Kreması için iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir çay bardağı şeker, bir paket vanilya, bir paket krem şanti, bir su bardağı süt. Şimdi iki yumurta ile bir çay bardağı şekeri köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Köpüren yumurtanın üstüne sıvı yağı, sütü, unu, vanilyayı ve kabartma tozunu döküyorum. Hazırladığım hamuru yağladığım tepsiye döküyorum. yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum. Şimdi krem şantiyi hazırlıyorum. Bir su bardağı süt ile çırpıyorum. Kremayı hazırlıyorum. Tencereyi ocağa aldım. Sütü, şekeri, un ve vanilyayı döküyorum. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar çırparak pişiriyorum. Muhallebi kıvamına gelen kremamızı altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum kremayı soğuttuktan sonra kekin üstüne döküyorum. Sonra yayacağım. Daha sonra hazırlamış olduğum krem şantiyi bunun üstüne yayıyorum. Kar yağdı keki servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.